Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Birini soracağım size. Erdem Yenidoğan. Var mı tanıyan? Erdem Yenidoğan. Yok mu? Bakkalmış burada. Kapatmış 98'de. Bir zorlayın bakayım hafızanızı. Bak, mahallenizde patır patır adam öldürülüyor. İlk Sadık gitti, sonra Mirsat gitti. Belli ki sırada başkaları var. Bence o sıradaki siz olmadan ne biliyorsanız anlatın güzel güzel, bu meseleyi çözelim. Tamam mı?
Vallahi abi iş bana bakma. Bizde mazi yakın tarih. 2004'lüyüm ben. Anlatabiliyor muyum?
Peki. Anlaşılan siz konuşmayacaksınız. Ama ben sizi konuşturacak adamı biliyorum.
Bu adamın elinde seni beni içeri tıkacak delil var mı? Var. Şimdi bu adamın üstüne gitmek ne bileyim zararlı.
Biz de ona dokunamıyorsak yanındakini, yöresindekini denkleriz. Bu adam bizi halamızla, bacımızla tehdit etti mi?
Etti.
Etti.
İyi de boçam bu adam sen ben gibi değil ki. Tek tabanca geziyor. Evine gittin gördün işte bir başına.
Bunun yanında bir tane böyle parlak bir oğlan var zayıfçana. Komiserim komiserim diye peşinde dolanıyor.
Tıfıl küçük komiser.
Küçük komiser. Bir tane de ölen bir adam vardı. Büyük komiser Kel.
Halit.
Halit. Bu Halit öldüğünde onlar baba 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 diye ortalığı yangın yerine çevirdi. Demek ki yakınlar. Bunlar da böyle kardeş gibidir o zaman, öyle mi?
Öyle.
Ne diyorsun Konyalı? Konyalı!
Ya bağırma abi ya. Duydum. Tamam yani. Ne diyorsan yaparız.
Şimdi şöyle olacak.
Heh.
Siz benim kardeşimsiniz, öyle mi?
Öyle.
Öyle tabii bacım.
Ben ne desem yaparsınız.
Öyle.
Tabii.
O zaman bu adam da küçük komiser de amiri ne dese yapar.
Yapar.
Sen şimdi bu Efe'nin telefonu ödünç alacaksın. Oradan biz bir mesaj olayı yapacağız.
Oho <laughs> abi. Siz hala orada mısınız ya?
Neredeyiz lan?
Dur. Müsaadenle abicim.
Ne bileyim ben.
Mesaj mı kaldı? Şimdi size bir şey göstereceğim.
Evet.
Ama bak, bu benim özelim yani. Aramızda. Okey?
Ya tamam.
Kim lan senin özelini?
İyi, tamam. Açıyorum o zaman. İyi izleyin.
Kim bu?
Simge. Tabii Simge bu. Ya çıkıyor ya televizyonda falan. Seyrediyoruz hep. Miş miş miş. Muş muş muş.
Olabilir. Sen de insansın bazen. He?
Tövbe estağfurullah.
Hatun süt gibiymiş vallahi.
Ya abi sadede gelelim mi yoksa?
Gelelim.
Güzel. Dinleyin. Simge ablanın size söyleyecekleri var. Günaydın Konyalı. Seni çok özledim. Ne zaman gelirsin?
Günaydın Konyalı. Seni çok özledim. Ne zaman gelirsin?
Gerisi özel abiler.
Ne gerekiyor bunun için?
Komiserin iki kelimelik videosu yeter abi.
Kartal! Kuşum!
Helal, helal vallahi. Overlokçu ayağımıza geldi. <laughs> Komiser. Hayırdır sabah sabah? Ne o? Yoksa beni rüyanda mı gördün, doğru söyle.
Hadi toparlan çıkalım diyeceğim de. Böyle batmazsın herhalde bu mahallede kimsenin gözüne.
Ne o? Beğenemedin mi? Sen ne anlarsın zevksiz. Sen zaten renksiz, dümdüz bir adamsın. Hayır hazır mahalleye alıştın. Sana da bir tarz yapalım istiyorsan. Ne bileyim şu sıkı sıkı saçları bir aç. Şöyle bir savur şampuan reklamlarındaki gibi. He? Böyle bir altın zincir kolye bileklik.
O değil de ben daha çok kelepçe düşünüyorum. Ama sana.
Ama hatırlatayım, sen görev başında değilsin. Tutuklama yapamazsın. Hani kelepçe bu aralar senin için olsa olsa bir fantazi olur. Hem bana sözün var, değil mi? Arkadan vurmam demiştin.
Sözümü de tutuyorum.
Duruyorsun tabii. Sana güvenimiz tam bu konuda. Sen şöyle geç otur. Ne konuşacaksan, ne anlatacaksan bakalım.